Hı hı. Şöyle bir topluluk hayal edin. Dışarıdan bakınca herkes gibi Müslüman bir hayat yaşıyorlar. Ama yüzyıllar boyunca gizlice Yahudi bir Mesih'in takipçisi olmaya devam ediyorlar.
Bugün sizin için incelediğimiz kaynaklar işte tam da bu topluluğun, yani Selanikli Dönmelerin inanılmaz hikayesini anlatıyor. Osmanlı'nın son dönemleri ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yılları. Elimizdeki temel kaynak Marc David Baer'in bu konuda yazdığı çok kapsamlı bir tarih kitabı. Amacımız da bu eşsiz topluluğun kökenlerini, gizemli inançlarını, Selanik'teki yerlerini ve modernleşmedeki o şaşırtıcı rollerini biraz mercek altına almak. Hadi başlayalım.
Bu kesinlikle hani basit bir din değiştirme hikayesi değil. Bu kaynaklarda da göreceğiniz gibi birden fazla kimliği aynı anda yaşama sanatı. Yani sabataycılık var, İslam var, Kabala, tasavvuf, bunların hepsi iç içe geçmiş, eşi benzeri olmayan bir sentezden bahsediyoruz. Yüzyıllarca süren bir gizlilik kültürü ve iki imparatorlukla yeni kurulan ulus devletler arasında sıkışıp kalmış bir topluluğun varoluş mücadelesi. Burada asıl ilginç olan ne biliyor musunuz?
Nedir?
Bu grubun hem inanılmaz derecede içe kapalı bir yapısı var, hem de aynı zamanda içinde yaşadıkları toplumu kökünden değiştiren bir güce dönüşüyorlar. İşte bu çelişki hikayenin tam merkezinde.
O zaman en başa gidelim. Her şey 17. yüzyılda Sabatay Sevi adındaki karizmatik bir hahamın kendisini Yahudilerin beklediği Mesih ilan etmesiyle başlıyor, değil mi?
Evet, tam olarak orada.
Ve bu iddia, yani Amsterdam'dan Yemen'e kadar bütün Yahudi dünyasında müthiş bir heyecan dalgası yaratıyor. Ama Osmanlı Sultanı bu durumdan pek de hoşnut kalmıyor tabii.
Doğal olarak Sevi'yi huzuruna çağırıp o ona çok basit bir seçenek sunuyor. Ya İslam'a geçeceksin ya da öleceksin. Ve Sabatay Sevi İslam'ı seçiyor. Bu, ona inanan on binlerce takipçisi için yani tarif edilemez bir hayal kırıklığı olmalı. Kesinlikle bir şok. Ama işte tam bu noktada takipçileri durumu kendilerince yorumlayarak bambaşka bir teoloji, bir inanç sistemi yaratıyorlar.
Nasıl yani?
Onlara göre Mesih'in din değiştirmesi sıradan bir korkaklık değil. Tam tersi, Tanrı'nın evreni kurtarma planının çok gizemli bir parçası. Kutsal bir sapkınlık olarak görüyorlar bunu.
Kutsal bir sapkınlık.
Evet, ruhun en derin karanlığa inerek oradaki kutsal kıvılcımları kurtarması gibi bir şey. Yani aslında tam anlamıyla Müslüman olmuyorlar, ilahi bir yenilenme sürecinden geçtiklerine inanıyorlardı. Bu inanç sisteminde de Kabala mistisizminin ve tasavvufun, özellikle ruh göçü yani reenkarnasyon inancının çok büyük etkisi var. Hatta şuna inanıyorlar. Sabatay Sevi'nin ruhu ölümünden sonra kayınbiraderi Yakup Çelebi'ye geçti.
Bu inanılmaz bir zihinsel jimnastik aslında.
Yani en büyük hayal kırıklığını inançlarının temel direğine dönüştürmeyi başarıyorlar. Peki kaç kişiden bahsediyoruz bu yola çıkan? Ve neden merkez olarak Selanik'i seçiyorlar?
Başlangıçta yaklaşık 200-300 aile, yani 1000-1500 kişi kadar Sabatay Sevi'nin izinden gidip görünüşte İslam'ı kabul ediyorlar. Önce Edirne'de toplanıyorlar, sonra da Selanik'e yerleşiyorlar.
Selanik tesadüfi bir seçim değil herhalde.
Hiç değil. Şehir, Yahudi nüfusun çoğunlukta olduğu, Kabala ve tasavvuf öğretilerinin filizlendiği inanılmaz kozmopolit bir liman kenti. Hatta kaynakta bir yazarın dediği gibi bazıları orayı Varşova dışında Avrupa'daki tek Yahudi kenti olarak tanımlıyor. Yani dönmeler için hem gizlenebilecekleri hem de mistik geleneklerini sürdürebilecekleri mükemmel bir sığınaktı.
Peki bir topluluk hem de yüzyıllar boyunca bu çifte kimliği nasıl koruyabilir? Dışarıdan bakınca Müslüman isimleri taşıyorlar, camiye gidiyorlar ama evlerin içinde bambaşka bir hayat var. Kaynaklar bu gizliliğin sırrı hakkında ne diyor?
Kaynaklar birkaç kilit mekanizmaya işaret ediyor. Birincisi takıye ilkesi, yani inancı gizleme sanatı. Ama belki daha da önemlisi katı bir sosyal izolasyon.
Yani kendi içlerine kapanıyorlar.
Tamamen. En temel kural cemaat dışından biriyle asla evlenmemek. Bu endogami o kadar katı ki birinci dereceden kuzen evlilikleri çok yaygın. Bu sayede hem sırlar dışarı sızmıyor hem de malları cemaat içinde kalıyordu.
Kaynakta geçen Sabiha Sertel'in anıları bu konuda çok çarpıcı. Kendisi bir dönme ailesinden geliyor ve 20. yüzyılın başında bir Müslüman Türk'e aşık oluyor, evlenmek istiyor. Ailesinin tepkisi inanılmaz.
Kesinlikle. Ağabeyinin tepkisi sadece bir aile meselesi değil, cemaatin o varoluşsal korkusunu yansıtıyor aslında.
Ne diyor anılarında?
Sertel, ağabeyinin bizim kızımız, bir dönme kızı, bir Türk'le evlenecek, bizi bütün dönme cemaatine rezil eder diye bağırdığını yazıyor. O çığlık, kimliklerinin erimesinden, o gizli dünyanın duvarlarının yıkılmasından duydukları paniğin sesiydi. Bu sadece bir evlilik değil, bir varoluş tehdidiydi onlar için.
Ve bu izolasyonu sağlamak için kendi sosyal yapılarını da kurmuşlar.
Elbette. Kendi okulları, mezarlıkları, adeta bir devlet içinde devlet gibiler.
Kendi okulları, aynen öyle. Kendi okulları vardı. Bugünün Işık Lisesi'nin temelini oluşturan Feyziye Mektepleri ve Şişli Terakki'nin atası olan Terakki Mektebi gibi. Bu okullar bir yandan Osmanlı'nın en modern eğitimini veriyor, diğer yandan da dönme gençlerini cemaat dışında bir çevreye girmekten alıkoyuyordu. Kendi mezarlıkları vardı, nasıl yani, ayrı mıydı?
Evet, mesela Selanik'teki Kapancı Mezarlığı, dünyanın en büyük Yahudi mezarlığının hemen bitişiğindeydi ama yüksek duvarlarla ondan ayrılmıştı.
İbadetlerini, kendi iç hukuklarını, liderlerinin evlerinde, sadathane gibi özel mekanlarda gizlice yürütüyorlardı.
Kaynakta bahsedilen bir detay var ki gerçekten şok edici. Bir dönme evine yapılan baskında bulunan aletler.
Evet, o çok çarpıcı bir belge, yapılan bir baskında cemaat içi disiplini sağlamak için kullanıldığı düşünülen kırbaç ve bıçak gibi işkence aletleri bulunuyor.
Bir dakika, işkence aletleri mi? Bu, cemaatin kendi iç adaletini sağladığı, hatta kendi cezalandırma mekanizmalarını işlettiği anlamına mı geliyor? Bu özerklik inanılmaz bir boyutta.
Kesinlikle. Bu, cemaatin ne kadar kapalı ve kendi kurallarıyla işleyen bir yapı olduğunu gösteriyor. Sırları ifşa eden veya kurallara uymayanlar için ciddi yaptırımları vardı. Zaten zamanla bu kapalı yapı kendi içinde de bölündü. Üç ana kola ayrıldılar. Sabatay Sevi'ye en sadık Yakubiler, Osman Baba adında yeni bir Mesih'e inanan Karakaşlar ve en zengin, en modernist grup olan Kapancılar. İşte tam bu noktada hikayedeki en büyük paradoks başlıyor. Bir yanda kendi okulları, mezarlıkları, hatta kendi hukuk sistemleriyle tamamen içe kapalı, gizemli bir yapı görüyoruz. Ama kaynaklardaki bilgilere göre bu kapalı cemaat bir anda Osmanlı'nın en dışa dönük, en yenilikçi ve en devrimci gücü haline geliyor. Bu nasıl mümkün oldu?
Bu dönüşümün anahtarı sahip oldukları o eşsiz konumda yatıyor. Ya arada kalmışlık hallerinde mi?
Aynen öyle. Resmi olarak Müslüman kabul edildikleri için gayrimüslimlerin yani Yahudi ve Hristiyanların hayal bile edemeyeceği devlet ve ordu kademelerine yükselebiliyorlardı. Bürokrasiye, siyasete, ticarete engelsiz giriyorlardı. Mesela Yakubi cemaatinin lideri Hamdi Bey yıllarca Selanik Belediye Başkanlığı yaptı. Bu bir Yahudi için imkansızdı. İşte bu ayrıcalıklı durum onları Jön Türk hareketinin doğal bir müttefiki yaptı.
Jön Türk hareketinden bahsediyoruz yani Sultan II. Abdülhamid'in mutlak gücüne karşı çıkan, meşrutiyet isteyen aydınlar ve subaylar. Dönmeler bu hareketin tam merkezindeydi, değil mi?
Tam merkezinde. Hareketin beyni olan İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin merkezi Selanik'ti ve kaynaklara göre dönmeler cemiyetin hem finansal hem de entelektüel bel kemiğini oluşturuyordu.
Özellikle de Kapancılar sanırım.
Evet, özellikle Kapancılar, Selanik'in ekonomik hayatına hakimdi onlar, tütün ve tekstil ticaretinde birer imparatorluk kurmuşlardı. Hatta Osmanlı yönetimi onlardan tütün tüccarları taifesi olarak bahsediyordu. Ahmet ve Mehmet Kapancı gibi isimler şehrin silüetini değiştiren modern Art Nouveau tarzı yalılar yaptırıyorlardı.
Bu ekonomik güçlerini devrimi finanse etmek için kullandılar. Ayrıca o dönemin muhalif ağları olan Farmason locaları ve Bektaşi Mevlevi gibi Sufi tarikatlarıyla da iç içeydiler.
Devrimin zaferini ilan ettiği o sembolik an var, 1908'de meşrutiyetin ilanı, Kapancılara ait Olimpos Oteli'nin balkonundan yapılan coşkulu konuşmalarla kutlanıyor. Hatta Sabiha Sertel'in anılarında bahsettiği o evlenmesine karşı çıkan ağabeyi Celal Derviş de konuşmacılar arasında ve artık Rum, Yahudi, Bulgar yok, sadece Osmanlı var diye bağırıyor. Bu onların o tarihsel dönüşümdeki rolünü gösteren bir fotoğraf karesi gibi adeta.
İnanılmaz bir an ve inanılmaz bir ironi. Kimliğini korumak için herkesten ayrışan bir topluluğun üyesi, şimdi bütün ayrımların kalktığı bir ütopyayı müjdeliyor. Bu onların hem modernleşmeye ne kadar inandıklarını hem de o çok kültürlü imparatorluğun devam edebileceğine dair umutlarını gösteriyor. Ama tarih onlar için çok daha trajik bir yol çizecekti. Ve işte o trajik ironi burada devreye giriyor. Dönmelerin gerçekleşmesine bu kadar büyük katkı sağladığı devrim, onların içinde güvenle var olabildikleri o çok kültürlü imparatorluk düzenini kendi elleriyle yıktı.
Aynen öyle. 1908 devrimi milliyetçilik akımlarını serbest bırakan bir Pandora'nın kutusunu açtı. Önce Balkan Savaşları'yla Selanik, yani ana yurtları Yunanistan'a geçti. Ardından Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı imparatorluk fikrini tamamen ortadan kaldırdı ve sahneye ulus devletler çıktı.
Ve nihai darbede 1923'teki nüfus mübadelesi anlaşmasıyla geldi.
Evet, bu anlaşma din esasına dayanıyordu. Yunanistan'daki Müslümanlar Türkiye'ye, Türkiye'deki Ortodoks Rumlar Yunanistan'a. Dönmeler de resmi kayıtlarda Müslüman oldukları için bu anlaşmaya dahil edildiler.
Evet, yüzlerce yıldır vatan bildikleri, her sokağını bildikleri Selanik'i terk edip, hiç bilmedikleri bir ana vatan olan Türkiye'ye göç etmek zorunda kaldılar. Bu onlar için akıl almaz bir travmaydı. Servetlerini, o gösterişli yalılarını, sosyal statülerini, en önemlisi köklerini kaybettiler. Bir anda yabancı oldular.
Peki İstanbul'a geldiklerinde nasıl bir hayat kurdular? Kendi dünyalarını yeniden canlandırmayı başarabildiler mi?
Kısmen evet. Çoğunlukla Nişantaşı, Şişli gibi semtlere yerleştiler ve Selanik'teki sosyal yapılarını burada yeniden kurmaya çalıştılar. Şişli Terakki ve Feyziye gibi okullarını yeniden açtılar. Ancak evet, yeni kurulan ulus devletin homojen bir Türk vatandaşı yaratma projesi, onların bu gizli ve melez kimliğini bir sorun olarak görüyordu.
Bir ancak var.
1920'lerde Türk basınında dönme meselesi üzerine büyük bir tartışma başladı. Ahmet Emin Yalman gibi dönme kökenli aydınlar tam asimilasyonu savunurken, Karakaş Rüştü gibi ifşacılar onların gizli inançlarını ifşa ederek toplumu onlara karşı kışkırttı.
Yani imparatorlukta arada kalarak hayatta kalmışlardı, şimdi ise Cumhuriyet'te arada kaldıkları için hedef gösteriliyorlardı.
Tam olarak bu. Ve bu baskı 1942 varlık vergisiyle en acımasız ve son halini aldı. Bu vergi kağıt üzerinde savaş vurguncularını hedeflese de uygulamada neredeyse tamamen gayrimüslimlere ve dönmelere yönelikti. Kaynağın belirttiğine göre asıl amaç onların ekonomik gücünü kırıp yerine bir Türk burjuvazisi yaratmaktı. Bu zaten sarsılmış olan cemaatin ekonomik olarak çöküşü ve sosyal olarak dağılması sürecini geri dönülmez bir şekilde hızlandırdı.
O dönemki zihniyeti özetleyen çok çarpıcı bir diyalog var kaynakta. Başbakan Şükrü Saraçoğlu'yla kendisini eleştiren Vatan Gazetesi sahibi dönme kökenli Ahmet Emin Yalman arasında geçen. Evet, Saraçoğlu gazetesini kapattığı Yalman'a şöyle diyor: "Gazetene biz azınlık gazetesiyiz diye yaz, kapatma kararını kaldırayım." Bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Devlet onları artık Müslüman olarak değil, tıpkı Rumlar, Ermeniler ve Yahudiler gibi bir azınlık olarak görüyordu ve bunu kabul etmelerini istiyordu. Bu, cemaatin varlık nedenini ortadan kaldıran bir darbeydi. Peki onlardan geriye ne kaldı? Bugün hem Selanik'teki hem de Türkiye'deki mirasları ne durumda?
Selanik'teki izleri neredeyse tamamen silindi. İnşa ettikleri o muhteşem yeni cami bugün bir müze, o gösterişli Kapancı yalıları ise kültür merkezi veya resmi binalar. Hatta Nazi işgali sırasında Ahmet Kapancı'nın yalısının Gestapo karargahı olması da tarihin acı bir cilvesi. Mezar taşları bile yok edildi, yollara döşendi.
Peki ya İstanbul?
İstanbul'daki Bülbüldere Mezarlığı ise adeta yaşayan bir hafıza mekanı. Özellikle 1920'lerde ve 30'larda, yani mübadeleden hemen sonra defnedilenlerin mezar taşlarında isimlerinin altında ısrarla Selanikli yazması, kaybettikleri vatanlarına duydukları özlemin ve kimliklerini koruma çabalarının sessiz bir kanıtı gibi duruyor.
Sabetay Sevi'nin başlattığı bir Mesih hareketinden doğan, gizli bir dünya kuran, modern bir imparatorluğun öncülüğünü yapan ve sonunda kendi desteklediği milliyetçilik tarafından yutulan bir topluluğun hikayesi bu. İnanç, kimlik, modernite ve aidiyet üzerine inanılmaz katmanları olan, hem çok parlak hem de bir o kadar trajik bir öykü.
Kesinlikle. Bu kaynaklar bize çok önemli bir şey gösteriyor. Seküler ulus devletlerde en az dini imparatorluklar kadar, hatta bazen onlardan çok daha fazla farklılığa karşı hoşgörüsüz olabiliyor.
Dönmeler, çoğulcu bir imparatorlukta kendilerine bir yaşam alanı bulmuşken, homojen bir ulus yaratmayı hedefleyen yeni düzende çözülmesi gereken bir sorun olarak görüldüler. Bu da size düşünmeniz için bir soru bırakıyor. Herkesin net etiketlerle tanımlanmak istendiği, kimliklerin keskin çizgilerle ayrıldığı bir dünyada arada kalmış, melez kimliklere sahip toplulukların kaderi ne olur?